OBA Makarna halka arzı hakkında bilmeniz gerekenler. bin dokuz yüz altmış altı yılında Gaziantep'te kurulan OBA Makarna, yüksek teknolojik yatırımları ve kaliteli üretimi ile ön plana çıkan bir kuruluştur. iki bin beş yılında Özgüçlü ailesi tarafından satın alınan OBA Makarna, Gaziantep'te yüz on bin metrekare üzerine kurulu, kırk dokuz bin metrekare kapalı alana sahip tesislerinde üretim yapmaktadır. iki bin on ve iki bin on iki yılları arasında yapılan elli milyon euroluk yatırımların ardından günlük bin iki yüz on beş ton buğday kırma ve yaklaşık bin yüz ton makarna üretme kapasitesine ulaşmıştır. iki bin on yedi yılında Sakarya Hendek'te kurulan entegre üretim tesisinde günlük bin beş yüz yetmiş beş ton buğday kırma ve yaklaşık beş yüz seksen ton makarna üretme kapasitesi bulunmaktadır. Güneydoğu Anadolu bölgesi topraklarında yetiştirilen en taze durum buğdayı kullanılarak kırk farklı ürün çeşidi sunmaktadır. Sakarya Hendek'te yer alan noodle üretim tesisinde günlük üç milyon paket noodle ve üç yüz bin adet bardak noodle üretme kapasitesine ulaşmıştır. Türkiye'nin ve Avrupa'nın en büyük noodle üretme tesisine sahiptir. Noodle üretim tesisinde kullanılan elektrik enerjisinin yarısı, makarna üretiminde kullanılan elektrik enerjisinin ise yüzde beşi G E S panelleri tarafından karşılanmaktadır. Şirketin iki bin yirmi üç itibariyle beş nokta dört milyar T L satış geliri ve altı yüz on yedi nokta altı milyon T L brüt karı bulunmaktadır. Halka arz gelirinin yüzde kırkını ürün çeşitlendirme, enerji ve kapasite artış yatırımı, yüzde kırkı